Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ben tehdit etmem. Pişman ederim. Anandan doğduğuna pişman ederim. Kim için olursa olsun, ne için olursa olsun, namusunu peşkeş çeken bir kadına sadece acırım. Dokunmam bile.
Zararın neresinden dönersen kârdır.
Neresinden dönersen dön, dönek derler Abdülhey. Bir daha benim ortaklarıma racon kesecek olursan, sizin ihaleye ortağım diye haraç kesecek olursan, seni 7 parçaya böler, 7 tepeye gömerim.
Bak arkadaş, biz senin gibi 3-5 adamı yanımıza toplamış serseri çetesi değiliz.
Sen burayı makbuz kestiğin esnaf dükkanı mı zannettin? Akacak bir damla kana gidecek parayı benden alacak bir Allah'ın kulu yok.
Polat Alemdar, filden büyük fil avcısı var.
Fil avcısından da büyük Allah var. Davut Tataroğlu'nun ömründe canı acımamıştır. Canının acımamasının nedeni bugüne kadar beni tanımamasıdır.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Kimliğin yok dediler. Olsun dedim. Yüzün yok dediler. Olsun dedim. Varımı, yoğumu, her şeyimi vatana feda ettim. Kötü mü ettim? Etmedim. Ben bu yola girdim, deve dişlerinin hepsini tek tek çektim. Sayayım mı? Tombalacı Mehmet, Lazziya, Hüsreva, Testere Necmi, Kılıç, Karahanlı. İskender Büyük vardı, İskender Büyük. Ben gömdüklerimden büst değil mezarlık yapsaydım, şimdiye Karaca Ahmet dolmuştu. Yaşar ağa, beni tehdit eden kimse çok yaşamadı. Hadi seni göreyim. Bir gram toz mu geçireceksin? Üstüne yağmur yağacak, yıldırım düşecek. Tırının lastiği değil kendi patlayacak. Geminin her yeri su alacak. Yaşar ağa, çok yaşamak istiyorsan baba mesleğine dön, katırcılık yap. Şu an öleceğimi bilsem de haksızlığın karşısında olurum.